Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda 12-18 Ağustos haftasını değerlendireceğiz. 8 Ağustos'la birlikte Merkür artık retrosuna başlamıştı ve 15 Ağustos'ta, yani bu hafta içerisinde Merkür gerileyerek tekrar Aslan Burcu'na giriş yapacak. Hangi konular retroda tetiklenecek, hangi konularda etkileneceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Aynı zamanda yine 16 Ağustos'ta da Mars-Satürn karesini yaşayacağız. Mars eril bir güçtür. Satürn de hem liderleri, hem otoriteyi, hem yönetimi, hem babamızı, hem otorite gördüğümüz figürleri de ifade edebilir, hem de resmiyeti ifade edebilir, evraksal konuları ifade edebilir. Mars burada hem aksiyon almayı, bu konularda harekete geçişleri de olabilir, hem de buralardaki belki haritanıza göre gerginlikleri de ifade edebilir. O yüzden otorite figürlerle, yöneticilerinizle ya da resmi evrak konularınız ya da resmiyetteki işlerinizde ya hızlanmalar olabilir ya da gerginlikler olabilir. Bu haftaya dikkat etmeliyiz. Yine bu hafta içerisinde 18 Ağustos'ta da Merkür-Uranüs karesi gerçekleşecek. Hiç beklenmedik haberler, hiç beklenmedik belki imza durumlarınız olabilir. Aklınıza gelmeyen, daha önce planlanmamış bir alım satım işleriniz olabilir ya da hiç duymadığınız haberleri duyabilirsiniz. Ya da iletişim konusunda uzun zamandır ayrı kaldığınız, özlem duyduğunuz kişilerle hiç beklenmedik anda bir karşılaşma veya telefon ile iletişim kurma durumlarınız ya da karşı karşıya gelip görüşme durumlarınız da oluşabilir. Evet, bu haftada oldukça hareketli bir hafta olacak. Aslında bundan sonraki hafta 19'unda, haftanın hemen girişinde bir sonraki hafta zorlu açılar var, kare açılar var, dikkat etmemiz gereken durumlar var. Ama tabii ki bazı durumlarda artı eksi 3 gün daha öncesi, bir hafta öncesi de etkiler başlayabilir. Bu haftadan uyarmak istiyorum. Dikkat etmemiz gereken noktalar neler olacak? Bunlardan da kısaca bahsedeceğim. Hiç vakit kaybetmeden bu haftaki önemli gezegen etkileri neler olacak, burcunuza nasıl etkiler getirecek, bunlara hemen geçmek istiyorum. 15 Ağustos'ta Merkür Aslan Burcu'na gerileyerek girecek. Aslan Burcu'nda 4. ev alanlarınızda Merkür hem retro haliyle hem de Merkür giriş yapmış olacak. Ev konularında, evin içinde, aile bireyleriyle ya da sosyal çevrenizde ya da iş hayatınızda, ekip arkadaşlarınızla, kariyer konularında tanınır olma, popüler olma ile ilgili alanları da tuttuğu için Merkür buralarda aksaklıklar verebilir retroyken. İstediğiniz gibi gitmiyor olabilir, iletişim kopukluğuna sebep olabilir. Hem iş yerinde hem ev içinde aile bireyleriyle kopukluklar, anlaşmazlıklar, huzursuzluklar, Uzak kalmak, birbirini görememek gibi etkiler verebilir. Bu dönem geçici, Merkür Retrosu bittiği takdirde bunlarda da rahatlama etkileri olacak. Bunu bilmemiz gerekiyor. 18 Ağustos'ta ise kare açılar var. Bu tarihe çok dikkat etmeliyiz. Karşıt açılar var. Zorlukları aşmak için güç ve sorumluluk almak veya buna güç harcamakla ilgili etki verir. Burada Merkür-Uranüs karesi var. Ve bu kare açının etkilerini daha çok 4. ev alanlarında hissedebilirsiniz. Aynı zamanda Merkür Retrosu'nun etkileri de zaten 4. ev alanlarında olacak. Yani ev, yuva, emlak konuları, ev alım satımla ilgili işleriniz varsa ya da arsa ile ilgili bir konu varsa, taşınmaz mallarla ilgili bir gündeminiz varsa, diğer yandan evlenmek, aile sorumluluğu almak, evin içerisindeki tüm sorumluluklar, ebeveyn olmak, ebeveynlerle ilişkiler, evin içindeki tadilatlarla ilgili bu tür gündemleriniz varsa buradaki kare açı belki buraları biraz daha zorlaştıracak ya da Merkür Retrosu buralarda aksaklıklar, sorunlar ya da pürüzler, engeller çıkmasına sebep olabilecektir. Ama şunu unutmamak gerekiyor ki bu bir geçici süreç. Burada çıkan sorunu daha büyütecek tarzda bir davranıştan ziyade bunu daha olumlu yönde ve geçici süreçte olduğunu bilerek hareket etmek, daha olumlu yönde ilerletmek süreci daha doğru olacak diye düşünüyorum ki Merkür Retrosu ve bu kare açıların etkisi geçtiğinde süreç kendiliğinden zaten normal seyrine dönecektir. Neler olabilir? Emlak alım satımla ilgili bir konumuz, gündemimiz varsa evraksal bir eksiğimiz çıkabilir. Karşı taraf cayabilir. Evlenmeyle ilgili gün alma ya da belirlenen günlerde bir sorun olabilir ya da kişiler arasında sorunlar çıkabilir bu günlerde. Çünkü Merkür Retrosu aksaklıklar çıkaracaktır. Ya da ev içerisinde tadilat yaptıracaksak belki bulduğumuz ustalarla ilgili bir sorun çıkabilir. Ev içindeki uyumu da ilgilendirdiği için bu süreçte gerginlikler ya da iletişim kopuklukları, birbirini anlamamak, yanlış anlamak gibi durumlarda oluşabilir. O yüzden bu süreçte çok çok dikkatli olmalı, daha ılımlı karşılamalıyız. Evet sevgili arkadaşlar, bu haftaki gökyüzü etkileri ve bize olabilecek etkiler de bu şekildeydi. Kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve yaşamınızdaki size gelebilecek zorluklar neler, bunları bilmek, ona göre bir yol haritası izlemek, doğru bir yol haritasıyla ilerlemek, doğum haritanızdaki önemli noktaları öğrenmek isterseniz bana telefon ile WhatsApp hattımdan kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Şimdiden desteğiniz için ayrıca teşekkür etmek istedim. Sevgiyle kalın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın efendim.